Evet, şu perişan dünyada, avare nevi beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? Yani sonunda çünkü hepsi bırakıp gidiyor. Hiçbir şeyi, yani eğer Allah için yapmışsa bir şey, ondan onu beraber inşallah onunla gidiyor. Eğer Allah için olmadıysa hiçbir şeyle alakası kalmıyor. Ondan yani ben bazen şey diyorum, e, yani bir zaman dünyayı titreten ondan Churchill'ler, Hitler'ler, efendim Stalin'ler, şunlar bunlar hepsi gitti, şu anda eserleri bile yok yani. Yani titriyorduk yani, böyle şey diyorduk. Demek ki öyle aciz ve miskin bir insan bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare nevi beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare, sergerdan, yani başıboş kaldığını herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder, o vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur. Evet. İşte Bediüzzaman Hazretleri hayatını bunun için, şu mukaddime için harcamış. seksen yedi senelik hayatını e, durmadan, yani hatta e, dün akşam da konuştuk arkadaşlarla, elinde bir sepet var. Sepetin içinde bir tane çaydanlık, bir iki tane çay bardağı, biraz çay ve biraz şeker, bir de Kur'an-ı Kerim. Ve bunu devlet, bu devletimizi yıkacak diye ondan sürgünden sürgüne gönderiyor. Ya bu adamdan ne korkuyor bu kadar? Elinde bir şey yok, silah yok, şey yok. Ondan sonra bir efendim bir sepetinde bir çaydanlık, bir efendim şey var. Demek ki onun öyle bir e, sahibi varmış ki onun bütün kainata hükmeden, bütün kainatı e, var eden zatın e, bu zamandaki tanıtıcısı, temsilcisi gibi e, diyebiliriz yani elhasıl.